Senin yine bir cümlen, tabii sen de biraz bu konuyu biraz araştırdın. Geçtiğimiz günlerde de bir psikolojik oda kuruldu. Bu konunun psikolojik altyapısını incelediniz. Netlik yok, çelişkiler var. Bunu yorumlar mısın?
Tabii, tabii. Çelişkilerin olması bizim için her zaman iyi bir şeydir. Kötü bir durum değildir. Neden? Çünkü çelişkilerin olması bizim için failin henüz tamamen kusursuz bir şekilde ilerlemediğini gösteren bir durumdur da. Ve bu kusursuzluk bizi faile bir adım daha yaklaştıracaktır. Bizim buradaki karakterleri ben artık yakındaş olarak görmüyorum. Yani örneğin işte Çağla'nın annesi, abisi, babası ya da etrafındaki herhangi bir biri ya da iletişim kurduğu birinin artık ilişki anlamındaki bağını görmezden geliyorum. Çünkü artık bu cinayeti çözebilmek için duygusal değil, mantıksal ilerlemek gerekiyor. Bunu herkes için de öneriyorum. Dolayısıyla burada artık annesidir, ailesidir, babasıdır gibi yaklaşımlardan uzak, ne söylediklerine, ne yaptıklarına, mantıklı bir şekilde nasıl ilerleyip ilerlemediklerine bakıp buna göre ilerlemek gerekiyor. Bu anlamda da çelişkiler var, netlik yok. Bu cümle aslında tüm bu detaylarda bunların ifadelerinden, söylemlerinden, bilinç dışı kopukluklardan gelen bir cümleydi. Bu cümlede bence kusursuz bir cinayet olmadığını, birçok kusurların olduğunu gösteriyor. Hani Sevil Atasoy'un dediği hocamız, değerli hocamız, bu arada kendisi de çok önemli bir görev edindi Birleşmiş Milletler'de. Biliyorsunuz ki uyuşturucu ile mücadele noktasında çok önemli bir görev edindi. Kendisine de başarılar diliyoruz, tebrik ediyoruz. Onun her zaman filmde söylediği bir cümle vardı, kusursuz cinayet yoktur diye. Burada gerçekten kusursuz bir durum yok, birçok kusur var. Biz bu kusurların üzerine gittikçe faili bulacağız. O yüzden de ilişki bağları bir tarafa, çelişkiler bizi sona yaklaştıracaktır.
Ki oradan aslında yola çıkmak gerekiyor ya çelişkilerden. Çünkü çelişkiler aslında bize olayın nasıl yaşandığını ya da kimin olayı gizlediğini gösteriyor. Çünkü bazıları çelişkili ifade verme sebebi cinayeti işlemiş olabilir. Bazıları için de cinayeti işleyeni bildiği için onu örtbas etmeye çalıştığı için bu yapılır. Şimdi babanın da tuhaf bir tavrı var. Mesela soruyorlar. Yine hani Gülnur Tuğaltay ve Gülnur Saygı Tuğaltay ve İlker Tuğaltay ara ara yayınlara çıkıyorlar. Yani bazen konuşuyorlar, bazı kendi ayarladıkları programlara falan çıkıyorlar. Bu arada benim ekranım kendilerine de açık. Hepsi yayınıma da çıkabilirler. Herhangi bir sorun yok. Ekranlarım her zaman açık onlara. Diğer taraftan ise baba Nedim Tuğaltay var. Baba Nedim Tuğaltay programlara çıkmıyor. Bunun sebebini soruyorlar. Diyorlar ki ya bu adam niye hiçbir programa çıkmıyor? Kızıyla ilgili hiçbir şey niye anlatmıyor? Bir tek Şekeroğlu'nun galiba hazırladığı belgesele çıktı. Ya dedi ki neden böyle olmuyor diye sorduklarında baba diyor ki babam diyor o anları bir daha yaşamak istemediği için Programlara çıkmıyor çünkü çok üzülüyor falan diye. Ben de şey dedim.
Hı
Tamam, bu anları bu adam yaşamamak için programa çıkmıyor da yani bu anları yaşamıyor mu ya? Sosyal medyada o kadar konuşuluyor, karısı çıkıyor, oğlu çıkıyor. O zaman o anları yaşamıyor mu da sadece kendisi konuşunca mı yaşıyor o anları?
hı.
Nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Genel anlamda travmatik bir deneyimin tekrarlanması, tetiklenmesi ve benzer şekilde olaya dair izlerin, olaya dair herhangi bir olay günündeki müzik bile, olay günkü herhangi biriyle karşılaşmanız bile travmatize olmanıza tekrar sebep olabilir. Hani bu anlamda eğer baba gerçekten bu konuda düzgün, dürüst bir şekilde yaklaşıyorsa aslında bu olayı kendi içinde travmatize etmemek, tekrar travmalarını tetiklememek için böyle bir önlem alma olasılığı var. Yok değil. Ancak dediğiniz gibi buradaki ufak sorun şu ki baba bundan kendisini arındırmaya çalışırken ve akşamları gün işte sürekli beraber olduğu eşi, işte bütün gün birlikte olduğu daha doğrusu diyelim, birlikte olduğu eşi programdan programa gittiği bir süreçte de karşısına çıkıyor. Şimdi bu şekilde travmanızdan arınamazsınız. Dolayısıyla eğer burada kopuk bir ilişki ağı, iletişim ağı varsa tamam, kabul. Fakat eşiniz gidiyorsa eğer programlarda konuşup bu programlarla ilgili cinayete dair bütün detayları bir şekilde anlatmaya çalışıyorsa siz zaten bu arınma noktasında yetersiz kalırsınız. Dolayısıyla eğer bu konuda gerçekten travmatik deneyimlere de sahipseniz, ki sahip olmanız gerekiyor, bununla başa çıkabilmek için mutlaka bir yardım alın ve bu yardımın dışında kızınız için de son görevi yapıp faili bulmaya çalışın. Yani babaya buradan benim önerim de budur.
Evet, bir mücadele yapılması gerekiyor yani faili bulmak, katili bulmak istiyorsan mücadele edeceksin. Yoksa bizi niye sorguluyorsunuz, bize niye soruyorsunuz, bizimle ilgilenmeyin kardeşim, size ne Çağla'dan.